Arkadaşlar bugün Deniz Mahallesindeyiz. Kirli Beyin Evine Water Platinum Extreme cihazımızın montajını yaptık. Evimiz 5. katın 5 olduğu için motorlu bir cihaz tercih ettik. Basıncımız düşük olduğu için. Cihazımızda toprak tutucu filtremiz var, sediment filtre. Kaç karbon filtre var, suyun içindeki ağır metal kimyasalları alan blok karbon var, klorun etkilerini yok eden. Gördüğünüz gibi filtrelerimiz NSF ve FDA Gıda Kodeksine uygun filtreler. 1200 iodinli mineralize pH stabilizörü. Toz karbon kullanıyoruz. Japon yapraklı membranımız burada NSF'li housingimiz içinde. 2.2 NSF'li antibakteriyel çelik tankımız var cihazımızda. Saatte 5 litre, günlük 120 litre su üretme kapasitesine sahip. Birinci sınıf lüks bir pirinç musluk kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi cihazımızda. Cihazımızı kapattıktan sonra görüntümüz böyle. Ailemize hayırlı uğurlu olsun. Water Platinum su arıtma sistemlerini tercih ettikleri için teşekkür ederiz.